Veliler bilinçli mi?
Velilerimizden şimdi biz insanlar, yani bütün veliler aynı toplumun paydaşlarıyız.
Çocuklarıyla ilgili.
Çocuklarımız doğal olarak eltimizin çocuğuyla, kaynımızın çocuğuyla kıyaslıyoruz. Bu noktada bilinçli olsa bile bir anda kendini kaptırabiliyor velilerimiz ama oturup tane tane anlattığınızda işte bu da bir sabır. Sadece eğitim sabır değil.
Tabii tabii.
Veliye de eğitim vermeniz lazım.
Çocuğunun kapasitesini biliyordur hocam.
Evet. Çocuğun kapasitesine göre.
Ona göre davranması lazım.
Zaten veli diyor ki hocam, şimdi burada Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz aslında. Belli bir eğitim süreci bekliyor bizi. Bu eğitim sürecinde velimiz çocuğunu biliyor. Siz bunu bir an önce tanımalısınız. Velimiz çocuğunu bir an önce size tanıtmalı ve mevcut durumu maksimumda nasıl kullanmalıyız? Yani ben bunu şuna benzetiyorum. Bir petrol kuyusu var iki tane. Birinin rezervi 100 bin ton, birinin rezervi 10 bin ton. Bu iki kuyudan aynı miktar petrol çıkarma derdinde değiliz. 10 bin tonun tamamını en az maliyetle çıkarıp enerjiye dönüştürmeliyiz. Öbür kuyuda da 100 bin tonun tamamını yer altında atıl bırakmadan tamamını en düşük maliyetle maksimum enerjiye dönüştürmeliyiz. Aslında eğitim böyle bir süreç.
Evet hocam.
Kişiyi maksimumda sahaya sürebilmek.
Biraz fiyat politikanızdan bahsedelim mi? Bu işin aslında veliler bakımından bakıldığında en önemli kısmı.
Tabii ki.
Biraz bahsedelim.
Fiyat politikamız,
Fiyatlar nasıl? Mesela çevre bir dershaneye göre daha mı uygun, daha mı yüksek?
fiyatlarımız, biz bulunduğumuz ilçenin en ucuz dershanesi hiçbir zaman olmadık.
Evet.
En pahalısı da olmadık. Hep orta halli bir dershane olduk.
Orta hali, evet.
Orta halli bir dershane olduk. Ancak artık orta halli kavramı da epey buharlaştı. Çünkü mevcut ekonomik şartlarda fiyatların ne kadar işte gerçek enflasyon %110, %30, 140'lara çıksa bile siz bunu belli bir miktarda %50-60 zamla yansıtmaya çalışıyorsunuz. Ama öğretmeninize, kiranıza bu %120, %30 yansıyor. Her yıl yani merkez bütçeden eriyor. Ama ben şuna inanıyorum. Bir matematikçi olarak diyorum ki 2 kere 2 sadece matematikte 4 eder. Eğer iyi niyetliyseniz gerçekten yaptığınız işi zarif, kaliteli ve vatandaşın çocuğunu kendi çocuğunuz gibi görüp sahipleniyorsanız 2 kere 2 14 eder. Eğer o işin hikmetine, bereketine varamamışsanız 0 eder. Her zaman 4 etmez 2 kere 2.
Ama bu noktada yine yardımcı da oluyorsun.
Fiyat politikasında da veli geliyor. Buradan her bütçesi hangi şartlarda olursa olsun her veli öğrencisini ilk kazanımda eğitim aldırabilir.
Evet, onu merak ediyorum zaten.
Evet, gelir, kart kullanabilir, vadesini uzatırız, kısaltırız.
Bütçesi yok diyelim.
Fiyatı biraz aşağı çekeriz. Sınıflarımızın yapısı ona göredir. Mevcutları 16 kişilik sınıf var, 12 kişilik sınıf var. Ama bir veli öğrencisini burada okutmak istiyorsa biz elimizi kesinlikle taşın altına sokarız.
Biz geri göndermiyoruz diyor.
Hayır. Veliye uygun mutlaka bir ödeme planı ve fiyat politikası takip ederiz. Çünkü biz tabii.
Veli bunu size anlatıyordur değil mi hocam? Yani işte durumu yok, size eğer bunu kanıtladıysanız belki de çoğu kez yardımcı olur.
Bir de bizim scout ekibimiz çok güçlüdür.
Hı hı.
Sahada çok iyiyiz. Yani velimizin durumu yoksa zaten kısa süre içerisinde veli de bunu anlıyoruz.
Evet.
Fark ediyoruz. Günde kaç tane veliyle görüşüyorsunuz? Oturup siz ne kadar ödeyebilirsiniz aylık? Planınız nedir? Çünkü buraya gelen mutlaka bir plana gelmiş ama bizim desteğimizi bekliyor. Diyor ki ya vadeyi uzat ya fiyatta biraz indirim yap veya kart kullanmıyorum elden senet olur mu?
Tabii evet.
Kart çekebilir miyim? Gibi. Biz önce velimizi anlıyoruz, dinliyoruz. Ona uygun bir ödeme planı önüne koyuyoruz. Genelde burada eğitim almak isteyen velimizi boş çıkarmıyoruz. Bu noktada da iyi niyetli davranmaya çalışıyoruz. Çünkü biz de çocuk okutuyoruz. Biz de bir veliyiz. Kendi çocuğumuzu, hani ben hep değer veririm.
Aynen.
Büyüklerin duasına. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın meselesi var ya. Yani iyi insan olmaya çalışmalıyız ki bizim de karşımıza iyi insanlar çıksın. Bakış açımız bu.
Evet, bir eğitim kurumunun kadrosu da çok önemlidir. Çünkü sizi başarıya taşıyacak olan o kadrodur aslında.
Tabii. Tabii.
Öğrencileri de tabii ki. Biraz kadromuzdan bahsedelim mi?
Kadromuzda akademik olarak çok güçlü bir kadro kurmanın yanı sıra aynı zamanda öğrenciyi kuşatan şöyle bakışıyla ya söyleyemiyor ama anladım o konuyu anlamadığını, biraz daha örnek çözmek gerekiyor şeklinde tecrübe birikimi yerinde ve sınıfa gözüyle hakim olabilecek yeterlilikte öğretmen kadrosuyla çalışıyoruz.
Evet.
Yani burada öğretmen hem akademik olarak yeterli olmalı, hem çocuğu kuşatabilmeli, çözdüğü örnek, girdiği sınıfa göre örnekleri değiştirebilmeli. Mesela zayıf düzeydeki bir sınıfta çözdüğünüz örnekle daha üst seviye bir hedefe kilitlenmiş sınıftaki çözdüğünüz örnek aynı olamaz. Birisinde kaliteli bir öğrenciye zayıf örnek çözerek çocuğun sıkılıp dersten soğumasını, alt seviye bir öğrenciye üst düzey bir örnek çözerek de o çocuğun dersten kopmasını sağlarsınız. Bunu iyi tarayan, gören, tecrübe birikimi, iletişimi güçlü, akademik altyapısı da çok güçlü eğitim kadrosuyla çalışıyoruz.
Öğretmenlerinizle yıllardır mı çalışıyorsunuz yoksa yeni öğretmenler de var mı?
Tabii. Yılda bizde %15, maksimum %20'den başka fazla değişim olmaz. Belli bir istikrarımız vardır. Yani burada bir sürü öğretmenimiz 7-8 yıldır birlikte çalışıyoruz.
Hocam dershanelerde şöyle yazın yani okullar tatil olduktan sonra özellikle yaz kampı diye bir şey var.
Evet.
Ben de duyuyorum bunu.
Evet.
Sizde böyle bir çalışma oldu mu ya da var mı?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Bizim bütün kurumlarımızda yaz kursları yapılır. Ortaokullara farklı tarihlerde, liselere farklı tarihlerde. Ama şimdi burada bir noktayı daha vurgulamak istiyorum. Çok güzel bir noktaya girdiniz çünkü.
Evet, yaz.
Dershanelerde yaz kurslarının %70-80'i Biraz daha şov olsun, çocuğun ayağı alışsın, kış için kayıt yapalım mantığıyla yapılır. Biz program yaparken çocuğa en kısa bu yeni nesil soru dedikleri muhakeme ve yorum gücünü artıran, çocuğa çalışma kültürü kazandıran, Eylül ayında bir tempo kazandırmış olarak Eylül'e girebileceğimiz, tabii ki dolu, çocuğa soru çözme imkanı sağlayan, yani küçük arada jestler de yaparak çocuğu mesela ortaokullara yaz kursu yapıyoruz.
Ya da işte sıkılmayacağı ders programları. Evet.
Öğlenden sonra etüde kalana dondurma dolabı atmış, dondurma dağıtıyoruz. Öyle düşün.
Aa, çok güzel.
Evet. Liselilere yaz kursu yapıyoruz.
<laughs> Örnek iyi.
Etüde devam oranı öğlenden sonra soru çözümüne kalıyorlar ya, 1,5-2 saat tutuyoruz. O sorular pekiştiriyor. %70 oranında devam eden öğrenciye işte kurs bitiminde piknik davetiyesi veriyoruz. Pikniğe götürüyoruz gibi.
Aa, işte etkinlik ve programlar da oluyor, değil mi?
Evet.
Yani eğitim kurumlarında.
Tabii biraz yani o ruha dokunmak lazım dedim ya. Çocuğu kuşatmakla kastım aslında sadece eğitim değil.
Sosyalleşmesini sağlıyor aynı zamanda.
Sosyalleşmesi sağlamak. Mesela zeka oyunları, satrançtır, mangaladır gibi oyunlarla da öğrencinin biraz daha yorum gücünü, beyin fırtına kabiliyetini yukarı çekmeye çalışıyoruz. Eğitim kuru kuruya çünkü bir süre sonra çocuğun süreçten kopmasını sağlar.
Tabii.
Bunu çok iyi ve uyanık takip etmek zorundayız.
Kayıtlarınız hala devam ediyor.
Kayıtlarımız şu anda devam ediyor. Tam kayıt dönemindeyiz.
Devam ediyor.
Kış için velilerimiz geliyor, fikirlerini alıyorlar. Tercih dönemi de bir yandan devam ediyor.
Evet.
Gençlerimiz üniversitelerde bölümler, mesela şu anda harika bir deneyimli tercih ekibimizle LGS
Yardımcı oluyorsunuz değil mi o an?
sürecinin tercihlerini birinci tercih dönemi diyelim tamamladık. YKS sürecinin birinci tercih dönemi başlamadı ama biz görüşmelere başladık. Velilerimizi davet ettik.
Devam ediyor.
Tüm şubelerimizde.
Hocam son sözlerinizi alırsak eğer ya da vermek istediğiniz bir mesaj varsa bununla da programımızı bugünlük kapatalım.
Biz mesleğimizin ilk gününden şu ana kadar hep evimize akşam huzurlu gidelim diye uğraştık. Biz tüccar değiliz, eğitimciyiz. Dediğim gibi temelden, mutfaktan yetişme eğitimcileriz. Yaptığımız işi gerçekten seviyoruz. Öğrenme sürecine çocuğun bir noktaya gelmesi, dönüp bize gözlerinin içine parlayarak bakması bizi çok mutlu ediyor. Ancak bu kadar karşılığı alınabilir bir işin. Diyoruz ki her hayat kısadır. Biz de şu kısa hayatımızda amacımız şu kubbede hoş bir sada bırakmak. İnşallah bırakıyoruzdur, bırakabileceğiz diye ümit ediyorum. Bütün velilerimizi çocuklarının eğitimine yön vermeden önce çayımızı kahvemizi içmeye, sohbete bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiğiniz için başarılar diliyorum.
Rica ederim. Biz size teşekkür ederiz. Programlarınızda bize yer verdiğiniz için bütün teknik ekibe de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum.
Teşekkürler. Evet efendim, gündeme dair programımızda bugün çok güzel bir kurumu misafir ettik. Onlar bizi misafir ettiler. Biz de programımıza değerli hocam Soner hocamı misafir ettik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.